Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersinde komşularımız konusunu işleyeceğiz. Ee, ülkemizin etrafında yer alan diğer ülkeler hangileriymiş? Hep birlikte bir bakalım. Şöyle, ülkemizin etrafında yer alan ve komşularımız olarak anlatacağımız ülkeler Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak ve Suriye şeklinde. E, kafanızda canlanması açısından bu şekilde harita üzerine yaptım. Sizler de evinizde bu şekilde harita çizerek çalışırsanız ülkelerin bulunduğu konumlar e, anlamında kolaylık sağlar size. Şimdi e, ülkelerle ilgili yönler anlamında da tekrarımızı yapmış olalım. Mesela e, yönleri bir hatırlayalım. Nasıldı yönlerimiz? Şöyle ülkemiz üzerinden yönleri düşünecek olursak şöyle yapalım. Evet. Burası neresiydi? Kuzey. Burası güney. Yönleri karıştırmıyoruz değil mi? Burası doğu. Burası da batıydı. Bunlar ana yönlerdi. Şimdi de ara yönlerim vardı benim. Bakın ara yönleri şöyle çiziyorduk. Değil mi? Hatırladık mı bunu? Ülkelerin bulunduğu konumları anlamamız için yönleri de bilmemiz çok önemli. Tamam mı? O yüzden mesela buraya ne diyeceğiz? Bakın kuzey ve doğu ana yönünün arasında bulunduğu için. Kuzey doğu, ben kısaltmalarını yazıyorum. Siz kendiniz tam isimlerini yazın. Burası güney ve doğu arasında olduğu için güneydoğu. Burası güney ve batı arasında yer aldığı için güneybatı. Burası da kuzey ve batı arasında yer aldığı için kuzeybatı bölgesidir diyeceğiz ve ülkeleri bulundukları konumlarla ilgili bu şekilde adlandıracağız. Unutmayalım, geçiyorum. Şimdi öncelikle Bulgaristan'la başlayalım. Ee, az evvel yönlerden de gördüğümüz gibi Bulgaristan ülkemizin batısında yer alan iki komşu ülkemizden bir tanesi. Hatırlayın, birisi Bulgaristan, diğeri Yunanistan'da. Şimdi Bulgaristan için diyeceğiz ki nüfusunun büyük çoğunluğu Türklerden oluşuyor. Ve e, Bulgaristan'da Osmanlı döneminden kalma birçok hamam, çeşme ve köprüler var. Şimdi e, Bulgaristan'la aramızda e, geçiş kapısı olarak düşünebileceğimiz sınır kapısı Edirne şehrimizdeki Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarıdır. Bu sınır kapıları e, aracılığıyla geçiş sağlanır. Başkenti ise Sofya'dır diyeceğiz. Yunanistan için diyeceğiz ki diğeri de Yunanistan olacak. Yunanistan için de diyeceğiz ki ülkemizin batısında yer alan bir diğer komşumuz.
Başkenti Atina ve e, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal'in doğduğu şehir olan Selanik de bu ülkenin sınırları içerisinde diyeceğiz. Şimdi yine Yunanistan için Edirne şehrimizdeki İpsala ve Pazarkule sınır kapıları ile oraya geçiş sağlanır diyeceğiz. Devam edelim diğer e, ülkelerimize. Nahçıvan'dan bahsedelim. Şimdi Nahçıvan e, Türkiye'nin doğudaki komşularından bir tanesi. Nüfusu beş yüz bin kadar olan bir yer ve e, Nahçıvan'a e, geçişimiz olarak tek sınır kapımız Iğdır'daki Dilucu sınır kapısı. E, Nahçıvan içinde tarihte Türk kapısı adlandırması kullanılır. Bunu da bilelim. Gürcistan'a geliyorum. Gürcistan için diyeceğim ki Türkiye'nin doğudaki diğer komşularından bir tanesi. E, Gürcistan'ın başkenti Tiflis'tir. Nüfusu dört milyona yakındır. Ve e, yine Gürcistan'a geçiş olarak sınır kapısı da Artvin Sarp sınır kapısıdır diyeceğiz. E, Gürcistan'a sadece kimlik belgesi göstererek geçiş yapabilirsiniz. Bunun için herhangi bir vizeye gerek yok. Ve Gürcistan'da yaşayan Ahıska Türkleri de iki ülke halkı arasında bir köp- e, kültür köprüsü oluşturmuş durumda. Bu anlamda Gürcistan'la ilgili ortak bir kültürden bahsedebilir. Geldim Ermenistan'a. Ermenistan ülkemizin doğu komşularından. E, başkenti Erivan. Ermenistan'a geçmek için e, sınır kapılarımız var. Kars Akyaka sınır kapısı, Iğdır Alican sınır kapısı, fakat bu sınır kapıları şu an için kapalı durumda. E, bu yüzden Ermenistan'a herhangi bir geçiş söz konusu değil. E, İran'dan bahsedeceğiz. İran için diyeceğiz ki ülkemizin doğu komşularından, başkenti ise Tahran'dır. Ee, İran ve Türkiye arasındaki en önemli geçiş noktası da e, tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan Ağrı ilimizdeki Gürbulak sınır kapısıdır. Bu sınır kapısı aracılığıyla İran'a geçilebildiği gibi Van'daki Kapıköy sınır kapısı ve Hakkari'deki Esendere sınır kapısıyla da e, İran'a geçiş sağlamamız mümkün. Devam ediyoruz. Şöyle, evet. Şöyle. Irak'la devam edelim. Irak ülkemizin güney komşularından. Başkenti ise Bağdat. Ee, Irak'la ticari ilişkilerimiz ağırlıklı olarak Habur sınır kapısı üzerinden yapılıyor. Fakat Irak'a geçiş e, sağlayabileceğimiz başka sınır kapıları da var. Mesela Hakkari'deki Derecik ve Üzümlü sınır kapısı ya da Şırnak Gölyüzü sınır kapısı e, bu kapılar arasında sayılabilir. Daha sonrasında bir diğer ülkemiz Suriye. Suriye için de yine diyeceğiz ki ülkemizin güney komşularındandır.
Başkenti Şam'dır. En fazla sınır kapımızın bulunduğu komşumuz aslında Suriye. Çünkü birçok şehirden geçiş sağlanabilir. Mesela Gaziantep Karkamış, Hatay Cilvegözü, Yayladağı, Kilis Öncüpınar, Mardin Nusaybin ve bunun gibi sınır kapıları Suriye'ye geçmemizi sağlayan sınır kapıları arasında yer alabilir. Komşularımız, komşularımızla geçiş sağlayabileceğimiz yollarımız, komşularımızın başkentlerini bu şekilde işlemiş olduk. Sizler de komşularımızı harita üzerinden çalışarak, defterlerimize harita çizerek yaparsanız bu şekilde daha verimli olabilir. Dersimiz bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.